Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir bileklik yapacağız. Tabii ben bunu satın almıştım. Şöyle bir açma kapama yeri var. Şöyle bir taşları var ve bu taşlar böyle kesilmiş iplerle aralarından geçilmiş. Görünce bunu yapabileceğimi düşündüm. Ve sizinle beraber bunu beraber yapmak istedim. Şöyle tutayım. Siz de belki size de bir fikir olur. E, tabii benim böyle deri aparatım yok. Bunu e, pet şişeden keseceğiz ve oradan yapacağız. Şöyle boş şişelerim var. Bunları yıkadım. Ee, daha sonra şöyle parlak bir taşım var. Bu tuhafiyecilerde oluyor. Şöyle. Bu da bundan yapılmış zaten. Ee, kurdele var. Şu siyah. Siyah ipim var. Ee, ısıtıcı var. Bunu da şişelerin uçlarını e, eritmek için kullanacağız. Silikon var. Yapışma, yapıştırıcı için. E, makas var. O zaman başlayalım şimdi yapmaya. Öncelikle şişeyi şöyle ben keseceğim. Şöyle düz kesmeye çalışıyorum. Başlamak biraz zor. Büyük makasımdan yardım alıyorum. Şöyle bir halka çıkardık. Şöyle elime de oluyor. Buralarını düzleştiriyorum.
Kenarlarını düzleş, kesikliğini gidermeye çalışıyorum elimize batmaması için. Zaten kurdeleyle de saracağız. Katlıyoruz. Buralar biraz. Şu şekilde bunu böyle sarıyorum. Şöyle oluyor. Bunu sararken şunu söylemek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Geçmiş videolarımı da izleyebilirsiniz. Yine videolardan haberdar olmak için bildirim zilinizi açabilirsiniz. Daha sonra bu şekilde bunu tamamlayacağım. Bunu şu şekilde sardım. Şöyle göstereyim. Şöyle oluyor. Şimdi şundan keseceğim. Taş kesiyorum. Eğer sizde böyle bir şey yoksa farklı farklı taşlarla da süsleyebilirsiniz bunu. Şöyle yaklaşık olarak benzedi. <laughs> beş tane. Ben beş tane kesmeyi düşünüyorum şuradan şöyle. Evet, şu şekilde kestik. Bunu böyle yapacağız. Ee, bunu iple, şu iple beraber dolayacağız. Bu bu şekilde yapılmış. Şöyle göstereyim. Ben bunu satın almıştım. Şimdi şöyle sarıyoruz şu aralarından ipi. Şuradan da geçiriyorum.
Şu şekilde e, tüm aralardan geçerek devam ediyoruz. Evet, sonuna kadar sardım ben. Şöyle şurada da birkaç kere sarıyorum. Şöyle oldu. Burası ek yeriydi. Bunu kapatmaya çalıştım. Evet. Birkaç kez sarıyorum. Burada da ipimi keseceğim. Burasını da yapıştırıyorum. Burasını yapıştırıyorum. Fazla kısımlarını, iplerini, silikon parçalarını kesiyorum. Şu şekilde oldu. Şöyle yanına takayım. Nasıl? Beğendiniz mi? Bu biraz bol tabii. Küçük şişelerden denedim. Onlardan olmadı. Belki daha uygun şişe bulursanız e, pet şişelerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde oldu benimki. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. Bunun gibi oldu yani. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız bir dahaki videolarda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.